Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Vatan Karakaya'yı kürsüye davet ediyorum.
Sayın İLMAR Yönetim Kurulu Başkanı, çok saygıdeğer bilim insanları, öncelikle şuramıza hoş geldiniz diyorum. Üniversiteler bilgi üreten, bilgiyi yoğuran, onu kültüre dönüştüren, kültürel geleceğini yaşam alanı olarak da tanzim eden insan yeterliliklerinin en üst düzeyde ortaya çıktığı kurumlar olsa gerek. Çünkü tanımlarından birisi milletin değerlerinden oluşan, daha üstü olmayan üst kurum olarak tanımlanır üniversite. Dolayısıyla bu misyonu altında eğer bir millet üzerinde yapılacak ne varsa bunun öncüsü, bunun mekanı üniversitede ise bir şeyler bir yerde akif kalacaktır. Bir şeyler eksik kalacaktır. Öncelikle bu zihni bütünlüğü hazırladıktan sonra özellikle bugün Şura'nın konu başlığı olan ilim dallarının yeniden inşası. Burada bir matematik ve matematik felsefesi çalışan biri olarak birkaç cümle de ben söylemek istiyorum. Esasında inşanın ana temelinde en külli yapı ilke koyucuları belirlemek. Şimdi bugün ilim dallarının belirlenmesinde özellikle postmodern dönemde tek bir ilke koyucu var, fayda. Ama insan değerden müteşekkil bir varlık olmasına rağmen ve metafizik bir varlık olmasına rağmen sadece faydayı önceleyen bir ilke koyucu, bir yönlendirici var. Aslında bu bir sonuç. Postmodernizm bir sonuç. Bunu biraz daha tarihi bağlamda geriye götürüp 14. 15. yüzyılın iklimini bir gözden geçirmek, o mühitte meydana gelen kırılmayı biraz irdelemek lazım ki ilke koyucuları iyi tespit edebilelim. 14. yüzyıl veya 15'in adını koyabildiğimiz bir görünümü var. Buraya kadar Antik Yunan'da dahil olmak üzere ilke koyucu metafiziktir. Yani metafizik var olmak bakımından varlık ilkesi ve bu ilkenin elde ettiği bilgi Tanrı bilgisidir. Bütün ilim dalları ancak bunun kadar doğrudurlar.
Bu doğrulayıcılık 15. yüzyılda bir kırılma yaşar. O kırılma nedir? Aslında bugün belki de fark etmediğimiz, dikkat çekmemiz gereken bir şey. İbn Sina normalde teorik felsefeyi sıralarken doğa bilimleri, matematik ve metafizik olarak sıralar. El işarette. Yani insanın dünyayı anlamasında bugün bizim mesleki beceri olarak üniversitelerde yapmış olduğumuz işlerin toplamının adına, bunun zihinsel olan kısmını da katarak der ki doğa bilimleri, ikincisi matematik bilim. Niye matematiktir? Matematik duyusal olmayan insan yeterliğinin mahali olduğu için insanın bir idrak mertebesidir. Üçüncü mertebesi de hem bu duyusal olmayan idrak hem de duyusal dünya, cisim dünyasını birlikte var eden ilke, var olmak bakımından varlık metafiziktir. Bu metafizik ilke 15. yüzyılda özellikle Descartes'la bir kırılma yaşadı. Bu kırılma o dönemin inanç zeminindeki yanlış tanımlamaların bir sonucu olduğu kanaatindeyim. Çünkü inanmadığınız şeyin tasavvur ve tasdikini yapamıyorsunuz. İnanç iradenin gerisindedir. Onun tetikleyicisidir. Dolayısıyla bir paradigma değişiminden bahsediyorsak inanç zeminini bir yoklamak lazım. İnanç nereden nereye oynadı? Bu oynama insanda zihni bir hareketi de fiili bir eylemi de aynı anda birlikte doğuran unsur. 15. yüzyıldaki Avrupa Ortaçağ ve daha sonra arayışa girdikleri aydınlanmada kaybettikleri bir şey vardı. Tanrılarıyla kavga yaptılar. Kendilerince evet, dinin vaaz edilişi, gelişi haktır. İsa Aleyhisselam'ın getirdiği din haktır. Fakat çok kısa bir süre sonra tahrip oluşu sebebiyle artık bir sekülerleşmiş, dünyalaşmış, ilahı bile cisimle ifade edilen bir inanışın meydana getirdiği bir seküler problem var. Bu seküler problem metafizik soruların cevaplayamadığı için bir noktadan sonra Batı'da 15. yüzyıla kadar ilke koyucu metafizik iken 15. yüzyıldan bütün ilimlerin ilke koyucusu matematiktir.
Nicelikselleşmek, mahiyet dünyasından duyusal veri almak, onları duyusal verileri zihinde soyutlamak. Dolayısıyla bana göre, kendi ifadem, Batı düşünce geleneğinin çatısı matematiktir. Yani nicelikselliktir. Yani mahiyettir. Başka bir ifadeyle dış dünyadır. Dış dünyanın duyulara muhatap olduğu kadar ne ve nasıl sorularının irdelenip varlığın tüm ayrıntılarıyla tartışıldığı ta yaklaşık 600-700 yıl yaşanmıştı burada. Fakat ilginç bir şey var. İlim dallarını yeniden tasnif ederken bu paradigma değişimini, bu metafizikten matematiğe inişin henüz daha sosyal bilimlerde matematik gözüyle tartışması yok. Nasıl yenileyeceğiz? Şu anda 600 yıldır normal ilke koyucu matematik olarak seçilmişken matematiğin üzerine metafiziği koymazsanız nasıl paradigma değişimi olacak? Dolayısıyla bugün sosyal bilimler integral türev olarak değil, fakat duyusal olmayan düşüncede ilke koyucu olarak matematiği yeniden gözden geçirmek zorunda. Ki mevcut paradigmayı da ortak zeminde tartışıp üstünü ve altını tespit edebileceği bir tartışma zeminine erişsin. Şu anda yollarımız farklı. Metafizik diyoruz, Batı'nın metafiziği yok. O zaman matematikten bir metafiziğe yol bulalım ki Batı'yla birlikte gel daha bunun üstü de var diyebilelim. Daha doğrusu buna Batı demek istemiyorum. Yani hakim paradigma, ilke koyucu. Özellikle bunu çok önemsiyorum. Ve metafizik özellikle Anadolu toprağında yaşayan bir insanın gününün yarısından fazlası metafiziksel düşüncedir ama metafiziğin tanımı yok. Nasıl evrensel külli düşünceye geçeceğiz? Metotlarımız duyusal. Yeri geldiğinde şu anda ben zaman zaman karşılaşıyorum. Ahlakı matematikle ifade etmeye çalışıyoruz. Ya matematik sayılabilir ve ölçülebilir varlıklar üzerinde geçerli bir doğrulayıcıdır. Bizim belki burada hatta şunu tartışmamız gerekiyor. Matematiğin dış dünyadaki niceliksel baskınlığı ve doğrulayıcılığına alternatif olarak mantığın mümkünlerle metafizik yapacak imkanlarını araştırmamız gerekiyor. Matematik dünya olmaksızın çalışmaz. Ama mantık cisim olmaksızın çalışma niteliğine var. Mantık bize ne sağlayacak?
İlkeler ilkesine, ilk ilke tam da şuranın konusu olan tevhidi bize söyleme imkanı var. Bunu bir doğrulanmış, sınanmış sorgu metodu haline getiremediğimiz takdirde görecelilikten kurtulamayız. Görecelilik de bu anlamda bir metod olmaz. Onun için metafiziği yeniden kendi ilkeleriyle, metafiziğin ta 15. yüzyıla ve İslam düşünce geleneği, Türk İslam düşünce geleneğinin zaten ilke koyucusu metafiziktir. En fazla argüman olarak çalışılan alanın mantıktır. Ama modern dünya mantığın mümkünlerinden sorulan sorular ilk yaratıcıyı zorunlu kıldığından dolayı mantığı matematiğin altına koyup sadece cisim dünyasından elde edilen bilgilerle yeni bir bilim paradigması oluşturdular. Bugün biz de değişik sosyal alanlar, fen alanları dahil olmak üzere bu paradigmadan özgünlük çıkarmaya çalışıyoruz. Buradan özgünlük çıkmaz. Özgünlük kainatın okunmasına bağlıdır. Varlığın idrakine bağlıdır. Bunu da hem duyu en zayıf bilgidir. Oradan alınmış, matematiksel olarak genellenmiş, daha sonra da var olmak bakımından varlık bilgisiyle muhkemlenmiş bir düşünce hiyerarşisi eminim ki kainatın sırlarını bize açıklayacaktır. Bu anlamda üzerinde tartışılması gereken çok önemli meselelerimiz var. Artık sadece özellikle postmodern dönemin branşlaşmayla getirmiş olduğu körlüğü bir tarafa atabilmemiz lazım. Branşlaşma, şunu da vurgulamak lazım. Bakın bizler mesleki beceri kazanmakla kainatı okumak arasındaki farkı biraz ayırmamız lazım. Bugün bizim çoğu üniversite bölümlerimiz, biraz önceki tanımını yaptığım doğa bilimleri tanımı gereğince mesleki beceri elde etmektir. Bir şeyin uzmanlığını bilmek. Fakat bazen uzmanlaşmak beraberinde körlüğü de getirir. Niye? Ben böyle çarpıcı olsun diye örnek veriyorum. Parmak hakkında uzman, el hakkında bilgisi yok. Bu ilim değildir, bu uzmanlık. Yani ilim dediğiniz şey bir kainat okumasıdır. Kainat okumasında matematiğe öngörülen, niye matematik diyorum? Çünkü ilke koyucu olarak belirlediğimizden dolayı matematiği tanımak gerekiyor.
Saymak ve ölçmektir. Evet, kainat kitabının birkaç sayfası saymak ve ölçmekle yaratılmıştır. Ama ondan daha fazlası vardır. Bütün kitabın rafı neresidir? Metafiziktir. İlke koyucu olarak metafizik, insanın beden ve ruhta Descartes'tan gelen ben ve Tanrı, beden ve ruh algısının bütünleşip ete kemiğe ve ilmi bir metoda dönüşmüş halidir İslam düşünce geleneğinin metafizik anlayışı. Ama 14-15. Yüzyılda Batı'nın kendince, belki de hak vermemiz gerekecek Batı'ya, kendi içinde yaptığı kavgada haklıdır. Çünkü metafizik fizik ötesi olması gerekirken bu soruların cevabını aradıkları yer zaten sekülerleşmişti. Dünyevileşmişti. Bu tesis inancı esasında inanç zeminini ilahi olmaktan, fizik ötesi olmaktan fizik olmaya doğru çekmişti. Zaten matematiğin mahallindeydi. Onun için de artık dediler ki buraya Kant, metafizik demeyin, burası bir dogmatik, sizin kendinizce uydurduğunuz dünyanın malzemeleri. Ben bu dünya malzemesini matematikle ifade ediyorum dedi zaten. Ve matematiği ilke koyucu olarak seçti. Yani Batı düşünce geleneği Descartes'tan başlamak kaydıyla ta son döneme Russell'ın Frege'sine kadar ilke koyucusu net bir matematiktir. Sadece romantiklerden doğan birkaç yüksek ses vardır. İşte kim olarak söyleyelim? Arthur Schopenhauer vesaire. Yani birkaç söz vardır. Ama onun dışında Batı düşünce geleneği tamamen saymak ve ölçmenin sistemleşip ilkeye dönüştüğü bir düşünce alanıdır. Niceliksel alandır ama evrenin 10 küllisinden biridir niceliksel alan. Sadece nicelikle dünyayı ifade etmeniz demek, insanı onda bir tanımlamanız demektir. İşte onun da içinde olduğu bu külli bilgi, ruhu ve bedeni olan insanın bedeni fizik, ruhu metafizik, ikisinin sentezlendiği düşünce alanı da insanı tatmin eden, yarımlamayan yeni bir bilim anlayışı olacaktır. İnşallah bu şurada ilim dallarını yeniden inşa ederken bu iki fark da göz önüne alınarak yeniden fizik dünyadan metafiziğe, metafizik dünyadan da fizik dünyaya inecek bir ilmi metotlar sistemi oluşur ve yeniden kainat okumamızı, yeniden insanı tanımlamamıza imkan verir diyorum. Tekrar teşriflerinizden dolayı en kalbi duygularımla sizleri selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum.